Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün World Türk ailesi olarak Uşak'ın güzel ilçesi, Şirin ilçesi, kilimiyle meşhur ilçemizdeyiz, Eşme'deyiz ve EŞME Belediye Başkanımız Yılmaz Tozan'ın konuğuyuz bugün. Kendisine burada öncelikle bize zaman ayırdığı için teşekkür ederiz. Evet başkanım, öncelikle yeni dönem hayırlı uğurlu olsun. Zor bir süreç geçti. Hem biraz süreçten ve seçim sürecinde gördüğünüz eksikliklerden ve yapılması gerekenlerden bahsedecek olursak neler söylersiniz?
Şimdi her şeyden önce biz e, EŞME halkına teşekkür ederek başlayalım. Biz EŞME halkı büyük bir oy farkıyla bizi e, seçti, bu koltuğa layık gördü. İlk önce onlara e, layık olmaya çalışacağız. Seçim sürecinde yani gerçekten e, sıkıntısız bir seçim süreci geçirdik. Aday arkadaşımıza kaybeden mevcut belediye başkanımız da çok olumlu. Biz de kavgasız gürültüsüz bir seçim geçirdik. İlk önce her partiye ve aday arkadaşlara da teşekkür ederim bu konuda. Şimdi biz Eşme'de e, yönetimi yaklaşık iki aya yaklaşık gelirken eksiklikler biz her zaman söylüyoruz. Yapılmamışların peşindeyiz, olmamışların peşindeyiz. Yani Eşme'de bir, bir nüfus oranımıza göre çok yüksek bir borçla devraldık. Ama bu bizim için bir bahane olmamalı. Dolayısıyla biz bunların bir e, arkasına sığınmayacağız. Yani önümüzdeki e, festival sürecinde e, Mansur Yavaş, işte Büyükşehir Belediye Başkanımız, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil e, Bey falan başkanımız hepsi katılacaklar. Onların da yardımıyla Eşme'yi e, olmamışları yapacağız. Özellikle su sorunu var, doğalgaz sorunu var. Hepsinin üzerinden geleceğiz. Seçim sürecini sordunuz öncelikle. Seçim süreci e, artık o bitti. Siyaset dönemi bitti. Artık icraat ve e, hizmet dönemi başladı.
Hizmet.
Biz ona bakıyoruz. Dolayısıyla hizmet etmek için bir ziyaretçilerimiz vardı. Artık yeni yeni sahaya inmeye başladık üç beş gündür. Umarım güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
Peki seçim döneminde gördüğünüz, tabii devamlı Eşme'desiniz, uzun yıllardır siyasetin içerisindesiniz. Eksiklikler yapılması öncelikle olan hizmetler neler var? Tabii ki su sorununu söylediniz. Su sorunu yıllardır devam eden bir kangren haline geldi. İşte bazen ufak tefek çözülmeler oluyor gibi ama yine de hala sorun devam ediyor. Neler var başka?
Şöyle e, EŞME e, seksen doksan yıllık belediye su sorunu artık bilmeyen kalmadı. Su sorunu ama şurada bir yıl içerisinde çözeceğiz. Ayrıyeten bizim e, Eşme'mizde e, yollarımız çok kötü durumda ve berbat durumda. Yani sanki bir yere yapılmış, kazılmış, bir daha bir şey yapılmış, kazılmış, bir daha bir şey yapılmış. Yani parçalı E, boğça gibi yollarımız, vatandaşlarımızın ilk beklentilerinden sıralayacak olursak bizde bir yabancı göçmen sorunu var. Bir Suriyeli sorunu var. E, onları şimdi bir, bir iki yaptırımla e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama tabii e, im, kanunların, imkanların e, el verdiği kadar yapabiliyoruz. Yani nikah düğünlerine biraz e, ücrette zam yaptık. İşte sularını düşünüyoruz. E, bu da şimdi e, Genel Başkanımız Özgür Özel Bey de bu konuda biraz hassasiyet gösteriyor. E, inanın yani e, sıralamaya gelince göçmen sorunu ilgileniyoruz. E, yollar, su zaten biliyoruz. Bir de doğalgaz bizim en önemli, sıralayacak olursak en önemlisi doğalgaz. Doğalgazla da UDAŞ'la da görüştük. Sağ olsun patronlar geldi. Bu yılın sonuna doğru bütçe yani e, aktarım olmasa da yapacaklarını beyan ettiler. E, herhalde bunları bir, bir buçuk iki yıl içerisinde yani beş yıl tamamlamadan bunları yapacağımızı düşünüyorum ben.
Peki e, halkın genel e, itibariyle e, beklentileri neler? E, tabii ki bu sorunları söylediniz. Ekstra bir e, beklenti de var mı?
Ya şöyle e, bizim e, Eşme'nin halkı güzel e, düşün. İlk önce Eşme'ni kendi güler yüzlü bir başkan istiyordu. Eşme'nin e, güler yüzlü başkan istemesinden sonra gönüllere giren bir başkan istiyordu. Ben o konuda boşluğunu, o boşluğu dolduracağımı düşünüyorum. Yani Eşme'de aslında beklenti çok hizmetten çok burada biraz e, yani gelen insanlar e, belediyede ağırlanmadığından, yani belediyenin kapılarının kapalı olduğundan şikayet ediyordu. Bizim kapımız her geldiğinizde biliyorsunuz kapımız devamlı açık. Hatta kapıyı kapatmayı <laughs> yasakladık. Eşme'nin tabii ki beklentileri var. Özellikle festival, güzel bir festival, bu Kokoreç Köfte Festivali'nden çıksın istiyorlar. E, o beklentileri hemen önümüzdeki dönemde karşılayacağımızı düşünüyorum. Yani e, sonra işte biraz spor aktiviteleri konusunda beklentiler var. Yani bu Eşme Spor'un e, Bal Ligi'ne gibi daha yüksek liglere çıkması gibi bir beklenti var. Halkta onları görüyorum. E, onları e, biraz e, yani buradaki iş adamlarımızla falan görüşüp hedefi biraz yüksek koyup beklentileri karşılayacağımızı düşünüyorum.
Evet başkanım, e, verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Son olarak e, Eşme halkına e, ve izleyicimize neler söylemek istersiniz?
Şöyle e, Eşme halkı, ben her e, röportajımda onu söylüyorum. Eşme halkı müsterih olsun. Eşme, Eşme halkının beklentilerini ilk beş yıl içinde demiyorum, ilk iki yıl, iki buçuk yıl içerisinde bu beklentilerin çoğunda adım atmış olacağız. Çoğunu bitirmiş olacağız. Planladık, projelendirdiğimiz konuları planlıyoruz. Bir an önce hayata geçir, geçireceğiz. Eşme'nin beklentisini biliyorum. O yönde de ilerliyoruz. Eşme halkı müsterih olsun. Teşekkür ederim.
Evet, e, biz de Eşme Belediye Başkanımız Yılmaz Tozan'a verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz.